Cevabı Burada kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere disk denetlemeyi, çözümlemeyi ve birleştirmeyi göstereceğim. Öncelikle bilgisayara giriyoruz ve elimizde bulunan bir diske sağ tıklayıp özellikler diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diskin özellikleri karşımıza geliyor. Buradaki seçeneklerden araçlara tıklayıp önce diskimizi denetliyoruz. Başlat diyorum. Evet, diskim denetlendi. Aygıtınız veya diskiniz başarıyla tarandı. Aygıtta veya diskte hiçbir sorun bulunmadı. Kullanılmaya hazır diyor. Şimdi diskimi birleştir olan yere tıklayıp diski seçiyorum buradan arkadaşlar. Diski çözümle diyorum. Disk çözümleniyor. Evet, çözümlendi. Şimdi bu diskimi birleştireceğim. Evet, ben daha önce yapmıştım. O yüzden bilgisayarım hızlı geçti. Tekrar bir kere daha bastım ama. Evet. Gördüğünüz gibi direkt kapattı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.